Şöyle yağmurlu bir Zonguldak'tan hepinize selam olsun arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kahvaltıyı yaptık. Yarın işleri vardı. O arkadaşıyla buluşmaya gitti. Buraya yoğurt çorbası koydum. Şimdi yoğurt çorbamız pişerken en son ocağı temizleyeceğim. Buraya ne koyduk? Şöyle yapalım. E, dereotlu poğaça yapıyorum. Hatta burada dereotumuz var. Kaşarla beyaz peynir karıştırdım. Üzerine yumurta sarımız var. yüz yirmi beş gram tereyağı kullandım. bir çay bardağı sıvı yağ kullandım. iki yemek kaşığı yoğurt var. bir yemek kaşığı sirke var. Ee, daha sonra kabartma tozumuz var. iki tane yumurta var. Birinin sarısını ayırdım. iki tanesinin e, akını, sarısını kullandım. dört buçuk su bardağı da unumuz var. Şeker ve tuz var. Şeker bir tatlı kaşığıydı ama ben biraz azalttım. Tuzu bir tatlı kaşığı koydum. Şimdi böyle yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Dereotlu poğaça yapacağım. Şeklini üçgen gibi yapacağım birazdan. Şöyle bir çorbam da kaynasın. Ben biliyorsunuz yayla çorbasını arpa şehriye ile yapıyorum. Yine arpa şehriye ile güzel bir yayla çorbası olacak. Dünden makarnamız da kalmıştı. Ee, benimkiler bir gün önce köfte patates yaptırmadı. Artık bugün belki onu yaparız, bilmiyorum. Şimdi o zaman telefonumu sabitleyeyim. Hem Instagram'a çekeyim hem sizler için de böyle çekmiş olayım arkadaşlarım. Makinede çalışıyor. Bugün hiç oturmadım. Hem kendi nevresimlerimizi değiştirdim hem Yaren'in yatağın altı falan. Yaren evde yokken hazır. Onları gardırop üstünü falan sildim. Kurutma üçüncü kere çalışıyor. Şimdi sabahlıklarımızı falan attım. Makinede, bulaşıkta, kurutmada çalışıyor. Evi de süpürdüm. Öyle bakalım. Şimdi dereotunu karıştırayım. Güzel şeklini verelim.
Gözükmüyor ama bakalım inşallah şekilleri bozulmaz. Poğaçaları fırına verdik. Buraya güzel tereyağında nane kızdırıyoruz. Şöyle azıcık sıvı yağ da ekleyeyim de. Çorbamızın kıvamı güzel oldu. Biz böyle kıvamlı seviyoruz. Yanına da ayarlayacağız bakalım bir şeyler. Hepimizin en sevdiği ses. <laughs> Oh, mis gibi koktu. Şu tereyağının girmediği, aman girmedi diyorum. Tereyağının girdiği her şey çok lezzetli oluyor. Evet, çorbamız tamam arkadaşlar. Kapağını kapatalım. Buraları toparlayayım. Poğaça pişsin. Sizlerle paylaşayım. Şöyle kavanoza kahveyi boşaltayım. Çekme kahve almayı unuttum. Kaç kere çarşıya gittim halbuki. Sadece bir fincanlık vardı. Onu hemen kattım. Şimdi Barış'la bir kahve keyfi yapacağız arkadaşlar da. Ondan önce şöyle bir saniye. Ee, şu tuzluklarımı falan yıkadım. Onlar makineden şimdi çıktı. Evet, kahveler hazır. Bize afiyet olsun. Şöyle bir sessizlik var evde. Kendime çevireyim kamerayı. Evet arkadaşlar, saatlerimiz altı buçuk oldu. Bu arada anca yüz yüze gelebildik. Bugün günlerden pazar, sanırım hiç dillendirmedim. Video çekmeye başladım ama zaten kalktığımdan beri inanın bir kahvaltı yaparken bir de demin kahve içerken oturdum. E, bugün Barış'ın da işi vardı. Ufak bir toplantısı vardı böyle. O yüzden ben de direkt nevresim işlerine giriştim. İşte yıkanacaklar vardı. Yastıklarımızı kurutmada havalandırdım. Battaniyeyi kurutmada havalandırdım. Nevresimler değişti. Bayağı bir şey yaptım böyle. Ama o an telefonu açmadım tabii ki. Kamerayla iş yapmak biraz sıkıntı oluyor. Açı olarak da böyle hani eğiliyorsunuz, kalkıyorsunuz, vakit kaybı oluyor. Bugün normal şartlarda video çekmeyecektim. Ama poğaça yapınca dedim videoma başlayayım. Poğaça bu arada çok güzel oldu. Yapamadığım patates köfteyi bu akşam yapacağım inşallah. Güzel bir yayla çorbası yapmıştım biliyorsunuz. Bugünden videoya başladım. Büyük bir olasılıkla yarın devam ederim artık. Yarın da neler yaparız? Yarın pazartesi.
Bakalım artık hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Yaren daha gelmedi. Bir yarım saat sonra gelecek. Barış da dedi ki erken kalkmıştı. Ben bir saat bir kestireyim Yeşo dedi. Ben de bulaşık makinesi son yerleşecekti. Onu da yerleştirdim. Şuraya geldim. Yarım saat bir dinleneyim. Patatesleri falan soydum. İnşallah güzel patates köfte kızartacağım. Yemek bulaşıkları, akşam çayı derken bugün de böyle biter arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, o zaman ben biraz bir yarım saat uzanayım, kendime geleyim. Sonra da tekrar buluşalım sizlerle. Evet arkadaşlar, Yaren şimdi geldi. Bugün böyle kendine mini bir alışveriş yapmış. Şu body'yi almış. Böyle Dilvin'in, hatta giymiş. O yüzden buraları böyle şey gibi. E, nasıl diyeyim, katlama izi var. Yaren bunu kaça aldın? Bu siyahı. E, e sen beyaz attın.
O üstü. O monttu.
Almadın mı? Hayır. Beyaz almadın mı?
Ha, o almadım.
Dilvin'in böyle omuzları kesik bir badisini atmıştı bana. Şunu almış böyle. Başka butikten almış. Dün de biz ne tesadüf ablamla başka butiğe gittik. bin lira. İyiymiş. Bu bana da güzel oldu. Bunu ana kız ortak giyeceğiz. Daha sonra şöyle saç spreyi. Bunu her zaman alıyor.
Saç parfümü.
Saç parfümü. Makyaj sabitleyici. Kendine şöyle gözlük almış. Aa, buraları da şeymiş bunun.
O şey mavi ışık engelliyor. Bir de güzel duruyor öyle gözlüğü.
Bu.
O da Beaulis'in yeni çıkan bir şey gloss'u.
Hı hı. Ayrıyetten şöyle şahmeran ve şöyle güzel bir kolye.
Bu Şahmeran. Bu da kolye.
Burada da babasına pantolon almış. Daha önce mavi cinsten yeşil pantolon almıştı. Onun yeşil olduğunu unutmuş. Bunun böyle cepleri, şurada şöyle fermuarı hoşuna gitmiş. Barış'a tam oldu ama renkten dolayı bilmiyorum, hani farklı renk alır mı? Diğeri de çünkü böyleydi. Ha, tamam aynı birebir değildi ama yeşildi. Barış da diyor ki yeşiller farklı dursun diyor. Artık bakalım yarın ne yapar? Bunu da babası denedi. Babasına böyle hediye almış oldu. Güle güle güzel günlerde kullansınlar ikisi de. Şimdi bunları Yaren kaldırsın. Biz çayımızı demledik. Güzel bir çay faslına geçeceğiz. Yemekler falan yendi. Yaren'in aldıklarını sizlerle paylaşayım istedim. Şunu giydim. Bende de güzel oldu. Gayet güzel bir montmuş. Öyle arkadaşlar. Ertesi günden hepinize selamlar arkadaşlarım. Saatlerimiz neredeyse ikiye geldi. Kahvaltı yaptık. Bugün böyle bol bol dinlendik. Videoma dün başlamıştım biliyorsunuz. Şimdi eşimle beraber bir kahve keyfi yapalım dedik. Siyahlar vardı. Onları makineye attım. Normal şartlarda markete gitmemiz lazım ama havamız o kadar yağmurlu ki böyle eczaneye de gitmem lazımdı. Hiçbirine gidemedik. Yaren de Barış da, yani üçümüz de evdeyiz. Bunu böyle ölçü kaşığı olarak bununla kullanıyorum. İyi oldu. Şimdi dedim bir kahve keyfi yapalım.
Bilmiyorum, Yaren markete gidecek. Eğer giderse profiterol istiyor benden. Onu yapacağım. Gitmezse artık sonra yaparız. Dünden çorbamız var. Yanına da ilave yapacağız bakalım. Öyle arkadaşlar, bugün evlerdeyiz. Dün de evdeydik zaten biliyorsunuz. İnsan hava böyle bozuk olunca bir yere çok çıkası gelmiyor. Evet, çamaşır bitene kadar şimdi bir kahve keyfi bize afiyet olsun. Konuşamadım. Rüzgar gülümüz nasıl dönüyor baksanıza. Barış onu sabitlemiş. Niye güldün?
Dönüyor dediğinde durdu.
Ha ya, deminden beri dönüyordu.
Maşallah dedi.
Ha, bak. Şu da Antalya'dan aldık. Yozgat'tan beri bizimle biliyorsunuz. On niye? Onun yönü mü şey acaba, dönmüyor.
O da dönüyor da demek ki oradan tam almıyor şu an.
Hava bayağı, baksanıza camlara arkadaşlar. Böyle kahve keyfi yapıyoruz. Çiçekler de açacak da açamadı. Bak şu da veriyor. O da. Bu galiba renkliydi. Bu beyazdı. Neyse. Barış Bey'le kahve keyfi.
Anneminkini, anneminkini nasıl kırdım?
He. <laughs> Annem beyaz orkide. O zaman biz yollamıştık ona. Doğum günü müydü ki Barış, hatırlamıyorum. Neyse şimdi orkide de böyle geç açıyor biliyorsunuz. Açtığı zaman da insan çok mutlu oluyor. Biz izne geldik. Barış ne oldu da elin mi değdi? Nasıl mı güzel olmuş dedin.
Nasıl güzel olmuş elimde.
<laughs> Çiçek komple. Annemin o bakışını hiç unutamıyorum. <laughs> İçi gitti annemin.
Olsun.
Olsun dedi ama. <laughs> Şimdi ama valla onlar bile açarken böyle hani kırılsa ben bile üzülürüm. Ne diyeyim?
Ama ne diyor?
Olsun.
Olsun.
Sen yollamıştın. <laughs> Biz de böyle yapıyor. Olsun diyor. Bir senedir açmasını beklemiştim. <laughs> Ablam aradı. Onunla falan konuştuk. Öyle yine bizimkiler açık. <laughs> Evet, biz kahvemizi içtik. Hatta ıhlamur yaptım. Birazdan onu içeceğiz. Yaren markete gitti. Benim dediğim gibi bugün böyle kendimi pek iyi hissetmediğim için dışarı çıkmadım arkadaşlar. Yaren kremalı makarna yapacak, böyle tavuklu. Onun malzemelerini almaya gitmişken ben de ne istedim? Bir tane margarin istedim. Çünkü profiterol istiyor. Ona sözüm var, yapacağım. Pişirme kağıdı istedim ama böyle kesilmemiş almış. Cips almış, tutku almış, şu lavaş ekmeğinden almış. Kendine birkaç tane ıvır zıvır, bir de şöyle meyveli yoğurt almış.
Gerçekten sana helal olsun anne.
Niye?
Ben bunları taşırken ellerim bak şişti.
Bakayım. <laughs> Oy. Zor değil mi? Ben, ben bir de iki poşet getirdin sen.
Tırnağıma bir şey girmiş.
Ben kaç poşet?
Of, ellerim acıdı be.
<laughs> Alış şimdi de. <laughs> İki tane poşette canı çıkmış. Alışkın değil ya fazla, ben ona zaten taşıtmıyorum normalde. Neyse arkadaşlarım, şimdi hemen bunları kaldıralım. Tavuğu Yaren herhalde bir beş buçuk gibi yapar. Şu an erken. Ben dediğim gibi hemen margarini alayım. Söz verdiğim gibi dört tane yumurta da çıkardım. Güzel bir profiterol yapalım. Eşim de seviyor, ben de seviyorum. Dün yaptığımız poğaçayı da buzluğa attım, beş altı tanesini. Hava yağmurluydu, Yaren ablama getiremedi. Ben de o yüzden buzluğa attım. Öyle bakalım. Şimdi mutfağa geçtim. Burada yüz gram margarin var. Şimdi margarin iyice erisin. Hemen burada bir su bardağı unumuz var. Onu katacağım. Yoğurma kabında iyice soğuduktan sonra yumurtalarla buluşturacağım. Şimdi bunu güzel yapayım. Hemen balkona atayım. Şimdi arkadaşlarım hamur balkonda soğuyana kadar ben de çikolata sosunu yapacağım. Bunu da hemen balkona atacağım. Ara ara kabuklanmasın diye karıştırmam gerekiyor. Buna da metal kullanmayayım diye böyle tahta kaşıkla yapayım dedim. Bu sos tavamda yapıyorum. En sonunda ocağa paklarız. Ocak battı da Yaren de yemek yapacak ya nasıl olsa. Bir ıhlamur içeceğiz şimdi ailece. Öyle bakalım. Şimdi bu tamam. Ara ara böyle karıştıracağız. Kabuklanmasın. Ha, kabuklanırsa da sorun değil. Blender'dan geçiririz de. Aa, çok ısınmış. Elimi yaktı. Nasıl elimi yaktı? Bezle tuttum da. Benimkilere ıhlamur vereyim. Ben de birazdan içeceğim inşallah. Siyahları da kurutmaya attım. Ay, uzak çekim yapınca çaydanlık devasal çıktı şu an. Evet. Onlar içsin. Ben de şuraları bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi saatlerimiz beş oldu. Ana kız mutfağa girdik. Yaren tavukları kesiyor. İlk tavuğu mu pişireceğim?
Hayır, aslında hemen ilk makarnayı koymam lazım.
Bence ilk tavuğu pişirmen gerekiyor.
Hayır.
Ha, bunları ayrı ayrı pişireceksin.
E bu sosuyla.
Ha, tamam. Zaten daha şimdi hemen yapmıyoruz ya. Tavukları ince ince kesiyor. İki tane göğüs almış. Dedim bir tane veya bir buçuk kullan. Eline dikkat et Yaren. Ee, ben de profiterolün yumurtalarını tek tek kırdım. Makinede güzel e, karıştırdım. Şimdi sizlerle beraber hemen onu fırına atalım. Hatta fırını önden açayım ben. Arkadaşlar kurutma da bitmedi. O da biter şimdi. Yaren'le girdik bakalım mutfağa. Bismillahirrahmanirrahim. Ey gidi analık. Vallahi bugün bunu yapacak hiç halim yoktu ama isteyince kıramadım. Baktım o da bize yemek yapıyor. Değil mi Yaren?
Evet.
Yaren, seni ekranlarda görmek istiyorlar Yaren. Bu konu hakkında kendin fikrini söyler misin?
Kendi fikrim yok şu anda.
Düşünmüyorsun.
Ya yo, bir ara yılbaşında işte çekecektim.
He. <laughs> Ay, onu ben demedim.
Sonra vazgeçtim ya.
Gül gül ölürsünüz. Çekecektim. Anne ya, anne ya yapamayacağım diyor.
Yaren'e tabii şimdi tuhaf geliyor. Biz alıştığımız için böyle.
Bunun üstündeki bu şey ne?
Ne o?
Böyle zar gibi.
Bakayım. He, yumur şey yumurtanın diyorum, tavuğun.
Bir şey değil değil mi?
Yok yok.
Soymam mı gerekiyor?
Yo, almasan da olur. Ne diyorduk? Konumuz dağıldı.
Ben yılbaşı.
He, yılbaşı bir ara bir cesaretlendi. Hani bir kerecik olsun çıkayım dedi.
Ya cesaret değil aslında.
Ne?
Ama hani çok tercih ettiğim bir şey değil.
Tabii canım. Zaten ben de hani her videomda zaten biliyorsun ilk çektiğimden beri hiçbir zaman öyle hani seni çekeyim şöyle böyle muhabbetimiz olmadı.
Hı hı.
Ha, çekenlere saygım sonsuz tabii ki de. Ama bilmiyorum, biz kendimizce
Ya İlla ki bir gün çıkarım.
hmm, çıkacağım.
E tabii canım.
Sen üşüyor musun evladım? Sabahlığın kafayı da geçirmiş.
Yo.
Öyle arkadaşlar. Yani şimdi tavukları kestim. Ben de bunu bir temizleyeyim. Fazla şey yapmışım yani.
Havalarda hiç iyi değil.
Hava evet.
Moralim bozuk, havalar kötü olduğu için.
Değil mi? İnsanı etkiliyor. Şey ne oldu?
Bugün yürüyüşe gidecektik. Havadan dolayı gidemedik.
Hmm, kızlar da hep gittiler arkadaşlar. Ben çok sevmem, ne bileyim.
Çok seviyorum ya.
Yaren şeyi sev- söylüyor da konuşamadım. Etle diyor tavuk kesmeyi çok seviyorum diyor. Hiç bana çekmemişsin dedim. Ben çok sevmem.
İşte küçükken eniştem keserdi ya böyle.
Hmm.
Kurban Bayramı'nda falan. O zaman özeniyordum herhalde ona.
Tövbe. Kasap ol diyeceğim ama. <laughs>
Ama geçti o biraz sanki.
Ama kimisi seviyor gerçekten.
Seviyorum ben öyle. Sen mesela sevmiyorsun dokunmayı da ben seviyorum.
Ben sevmiyorum ya. Ben çok sevmem. Böyle ufak ufak olsun dedim Yaren. Geçen hazır şeyle yaptığımız dana gibi oldu ya. Değil mi?
Hmm.
Çok büyük.
Ama olsun, güzeldi ya. Tadı çok...
Güzel mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Senin hazır aldığından on kat daha iyiydi senin kendi yaptığın.
Tabii canım.
Ya hazır aldığın hiç güzel değildi öyle ama senin yaptığın...
Hazır aldığım derken hani kutuda aldım, kendim pişirdim.
Ay çok tavuk oldu ya.
He?
<laughs> Aşırı tavuk oldu.
Çok mu oldu?
Evet.
Ben dedim sana o zaman birazını kes, buzluğa atalım. Hepsini koyma. Çünkü o makarna bir kere de yenmezse ziyan oluyor kızım.
Tamam o zaman birazını buzluğa atsın.
Öyle yapalım. Şunu.
Ben bilmiyorum ne kadar atılıyor da.
Aynen, ziyan olmasın. Buzluğa atarız.
Sen göz kararı at işte. Ben kestim iki Hayır.
Tavuğa mı?
Göz kararını buzdolabına at diyorum.
He he tamam. Fırını önden açtım arkadaşlar. Bu iki tepsi olacak. Yaren bayram edecek.
Evet. Buzluğa atma, hepsini yapalım.
Yok yok, yapacağım hepsini ye.
Evet, tavuğumuz bitti.
Tamam. Yalnız biz var ya böyle çok gölge yaptık herhalde ama.
Bunu ne yapayım şimdi ben?
Ne o?
Tavuğu.
Şimdi Yaren tavukları böyle kesti arkadaşlar. Yağda soteliyoruz. Suyunu salacak. Suyunu çekene kadar pişireceğiz. Burada da makarnamız. Dünden de çorbamız var bu arada. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Yaren koydu da göstereyim size dedim. Burada da profiterollerimiz bakın ufak ufak nasıl güzel oldu. İkinciler pişiyor. Hatta bugün bereket vurdu. Üçüncü tepsiyi de hazırladım. Onu da yağlı kağıda koydum. Şimdi bunun kapağını kapatayım ben.
Ben evet, kremamızı koyacağım.
Suyunu çekti. Bir paket mi?
Hı hı.
Çok makarna var ya, çok tavuk var. Bir de ben kremalı severim.
Ah, Neron'u da takmış Yaren Hanım.
Evet ama yenisi değil.
Değil mi? Bu var mıydı?
Vardı.
Sen karıştırayım, sen köriyi getir.
Şimdi ee, sen karıştır, ben o suyu da dökeceğim.
Hangi suyu? Ayırdığımız makarna suyunu.
Makarna suyunu da dökeceğim, evet. Şöyle biraz. Köriyi de ben ne kadar koymam gerektiğini pek bilmiyorum.
Aşırı koyma. Az dolmasın, çok dolmasın. Bence o yeter. Yeter değil mi?
Bir bak bakayım.
Bence.
Rengine göre yapalım.
Bilmiyorum, bunun çoğu da güzel olmuyor. Azı da.
Az anne ya. Çok krema var çünkü.
Az mı? Tamam, o zaman birazcık daha ekle.
Şu yarım yarım daha koyayım. Bir de tuz ekleyeceğim.
Hı hı.
Şöyle yeter.
Son profiterol de pişiyor.
Tuz da ekleyeyim. Evet. Bunun soğumaması lazım bu arada.
Tuzunu ekle. Karabiber falan. Tamam, karabiber falan.
Tuz ne kadar eklesem? Şöyle bir.
Birazcık daha. Makarna da tuzlu. Tamam.
Biraz daha ekleyeyim ya. Şimdi babam seviyor.
Soğumaması lazım diyorsun da yeter kızım. Soğumaması lazım diyorsun da baban uyuyor.
Bunu kaldırır şimdi. İyice karıştıralım, bu biraz yoğunlaşsın.
Tamam. Tamam. Makarna.
Evet, makarna. Şöyle.
Şimdi bak nasıl sarardı. Zerdeçal koymuş gibi. Ay çok bile oldu bu Yaren. Hepsini koyma bence.
Dur bir dakika, deneyeceğiz şimdi, dur. Ama hepsini koymazsam da krema çok gelecek.
Eyvah. Dökülüyor. Suyu dökülüyor.
Nereye dökülüyor? Yeter mi makarna?
Bence yeter kızım.
Emin misin ya?
Ben yeter kızım.
Üç kişiyiz ama.
Ben az bir şey yiyeceğim. Evet. Yaren Usta'nın elinden.
Şöyle tavukları göremiyoruz.
Tavuklar gerçekten renkten dolayı kayboldu. Bol tavuklu, kremalı, körili makarnamız arkadaşlar. Bizim akşam yemeğimiz. Çorbayı ısıtmadım bile.
Bak cıvık dedin ama hepsini çektim.
Hmm. Yanına turşu, mis. Eline sağlık canım.
Afiyet bal.
<laughs> Evet, Yaren'in şansına o kadar güzel oldu ki bugün profiteroller böyle ufak ufak lokmalık. Belki kaselere de yaparım. Şimdi ocağı temizlemeden hemen yemeği yedik bu arada. Çok güzel olmuştu. Kızımın ellerine sağlık. Burada üç su bardağı süt var. dört yemek kaşığı un var. Yarım çay bardağından bir tık fazla şeker var. Bir tane yumurta sarısı var. Şimdi karıştıra karıştıra pişireceğim. Kıvam aldıktan sonra vanilya, bir kaşık tereyağı ekleyeceğim. Bu iç kreması için. Zaten bunu yapmıştık biliyorsunuz. Bakın karıştıra karıştıra. Hatta belki birazcık süt eklerim, böyle hafif akışkan olsun. Öyle bakalım. En sonda mutfağın yerlerini falan sileceğim. Çok şükür o limondan sonra vurayım şöyle. İyiyim arkadaşlar. Öyle bakın. Şimdi arkadaşlarım yapmaya başladım. Şöyle aslında delik açıp da yapabilirsiniz ama ben böyle bakın içi e, hoşuma gidiyor. Daha pratik oluyor bu şekilde. Kremam da çok güzel oldu. Sıkma torbasıyla falan ne bileyim daha zor gibi geliyor bana da. Evet, bu şekilde. Ben genelde e, kremayı sıcak kullanıyorum.
Valla bugün dediğim gibi Yaren'in şansına acayip güzel oldu. Yani böyle tam istediğimiz şey de oldu. Baksanıza. Yalnız bunu pişirirken o yumurta kokusunu hiç sevmiyorum. Kapıları, bacaları, her tarafı açtım. Barış da diyor ki soğuk hasta olacaksın, hırka giy. Dedim hırka giymem. Çünkü o koku beni rahatsız ediyor. Ama yerken hiçbir şekilde o yumurta kokusu olmuyor tabii. Evet, bütün işlem bu. Şimdi ben hepsi bitene kadar yapayım. Yaren tembih ediyor, sakın buzluğa atma anne, hepsini yap diyor. Şimdi dün poğaça yaptık. Bugün tabii makarna, tatlı bir günde yemiş gibi olduk ama iki günlük bir video. Dikkatinizi çekerim. Bir de poğaçayı zaten buzluğa attık arkadaşlar. Birer tane yedik. Hatta ben yarım yedim. Çok güzel olmuştu o da. Bazı arkadaşlarım profiterole cesaret edemiyorlar. Hani olmaz diye. Çok güzel oluyor valla. Muhakkak yapın. Seç, beğen, al. Profiteroller tam benimkilerin ağzına layık olmuş. Bir tane tadım testi yaptım. Yumuşacık ve harika olmuş. Yaparsanız, denerseniz size de afiyet olsun inşallah. Şöyle bir uzak çekim yapayım. Saatlerimiz sekize çeyrek var. Çay suyunu daha koymadım. Mutfağı derledim, topladım. Elde yıkadıklarım vardı. Onları yerine kaldırdım. Yerleri sildim. Şimdi bulaşık makinesi çalışırken saat de sekize çeyrek var. Ben artık mutfaktan çıkıyorum. Birazdan çay demlemeye gelirim. Şu an daha çay demlemeyeceğim. Öyle bakalım arkadaşlar. Yorgun savaşçı Yeşim geldi arkadaşlarım. İnanın rekor kırdım. İki gündür evden çıkmadım. Cumartesi günü iyi gezmiştik ablamla. Dün evdeydim. Söyledim. Temizlik falan yaptım. Bugün gördüğünüz gibi profiterol yaptım. Kızım makarna yaptı. Ee, onun harici yine çamaşırlar yıkandı, katlandı falan. Evde olduğunuz sürece iş güç bitmiyor. Ee, şimdi de çayımızı demledik. Bulaşık makinesi bitti ama hiç ellemeyeceğim. Çaydan sonra kendimi iyi hissedersem yerleştiririm. Yoksa sabah yerleştireceğim ama duyun da inanmayın, ben onu yerleştirmeden yatmam. Neyse, saatlerimiz de dokuz oldu. Profiterol çok güzel olmuş. Birazdan çay keyfiyle beraber böyle bir iki tane yiyeceğim ben de. Bu aralar evet çok fazla yapıyorum. Çünkü Instagram sayfamda da böyle aktif olmaya çalışıyorum. Orada aktif olmak için de çok tarif gerekiyor. Yani her gün bir tarif gerekiyor. E, yapmışken de ucundan öyle böyle yiyorum tabii ki. Ama bugün de söyledim. Poğaçadan sadece yarım yedim. Çok güzel olmuştu gerçekten. Muhakkak yapın. Buzluğa koydum. He?
Yok yok,
Barış da çok beğendi. Buzluğa koydum. Bakayım çıkartınca o kıyırlık olacak mı? Sizlerle de paylaşacağım inşallah. Şekli de çok güzeldi. Bu ara maşallah diyeyim, yaptığım her şey tam tutuyor ve çok güzel oluyor. Çayım demini almıştır. Şimdi benimkiler de geldi. Güzel bir çayla tatlı keyfi yapalım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Her zamanki gibi sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.